Merhaba arkadaşlar. Spor yönetimi programımıza spor yönetimine giriş temel konular isimli bölümümüzle başlıyoruz. Bu bölümde spor, yönetim, yönetici ve organizasyon kavramlarından, spor yönetiminden, spor organizasyon türlerinden ve son olarak spor endüstrisi içerisinde yer alan bölümlerden bahsedeceğiz. Birçok insan spor kavramının ne olduğunu kendi tecrübelerine dayalı olarak bilir. Çoğumuza göre spor sağlık ve eğlenceyken bazılarımıza göre bir iş, bazılarımıza göre de bir ticarettir. En geniş anlamda ise spor bir rekreasyon, bir yarışma, bedensel ve fiziksel bir aktivite ve dansı ifade eder. Sporun tarihsel süreç içerisinde doğuşu ve gelişimi insanın doğayla olan mücadelesiyle başlamıştır. Tarihteki ilk sporlar savunma ve saldırı kökenli olmuştur. Bunun en çarpıcı örneği avcıların yaklaşık 50 bin yıl önce geliştirdikleri okçuluğun M.Ö. 3000 yıllarında Mısır'da bir yarışma haline dönüşmesidir. Yunan uygarlığında jimnastik kavramı ile ifade edilen bedensel etkinliklerin bugünkü modern kültürün ve sporun başlangıcını oluşturduğunu söyleyebiliriz. Sporun insan hayatına bu şekilde girişiyle beraber okullarda beden eğitimi ve spor dersleri, ayrıca fiziksel aktivitenin günlük yaşantıdaki kullanımı gün geçtikçe artmıştır. Amerika'da başlayan spor yatırımları eğitimin dışına çıkmaya başlamış, ülkeler artık spor politikaları oluşturmak için çeşitli girişimlerde bulunma yoluna gitmiştir. Özellikle 1960'lı yılların sonlarından günümüze kadar spor çok hızlı bir şekilde değişmiştir. Sporla ilişkili işletmelerin, sportif eşya üreten firmaların, kitle iletişim araçlarının, spor alanlarının, stadyumların, sporcuların, profesyonel ve amatör liglerin spor alanı içerisinde büyümesi, sporu sadece bir endüstri haline getirmekle kalmamış, endüstri içerisinde sektörel büyümeyi de sağlamıştır. Bu büyüme öyle bir hale gelmiştir ki günümüzde spor ve onunla ilişkili endüstrilerin maddi değerinin toplam 600 milyar dolar olduğu tahmin edilmektedir. Spor kavramından kısaca bahsettikten sonra şimdi de bir diğer kavramımız olan yönetici ve yönetim kavramlarından bahsedelim. Yönetim kavramı bazen idare, bazen sevk ve idare, bazen de kurum veya örgüt anlamında kullanılır. Bu kavramı genel olarak başta insanlar olmak üzere parasal kaynaklar, donanım, demirbaşlar, ham maddeler ve zamanla ilgili etkin kararlar alma ve bu kararları uygulatma süreci olarak tanımlayabiliriz. Yönetici ise genel olarak eldeki kaynakları kontrol eden ve yönlendiren kişi olarak tanımlamak mümkündür.
Yönetim temelde örgüt ya da organizasyonu amaca ulaştırma etkinliğidir. Söz konusu amaca ulaşabilmek için de kaynakları eş güdümleyecek yönetsel bir araca ihtiyaç vardır. Her türlü yönetsel faaliyetse adına örgüt veya organizasyon denilen fiziksel veya sanal bir yapıda yerine getirilir. Organizasyon antik Yunanca'da organon kelimesinden gelir ve organ, alet, uzuv ya da araç anlamında kullanılır. Organizasyon bir tasarım ürünüdür ve kendini oluşturan temel değerlere sahiptir. Bu değerler stratejik amaçlar, vizyon, yapı, kültür, bilgi ve beceridir. Bu değerlerden herhangi birinde meydana gelecek aksama organizasyonun istenilen düzeyde gerçekleştirilmesini engelleyecektir. Çağdaş spor yönetimi anlayışında spor yönetimi nedir sorusunu sorduğumuzda ise verilebilecek pek çok cevap vardır. Literatürdeki çoğu kaynağa göre çağdaş spor yönetiminin iki formu mevcuttur. Birinci form, sporla ilgili çeşitli alanlarda yönetimsel, profesyonel çalışma alanıdır. İkinci form ise akademik bir çalışma alanıdır. Profesyonel çalışma alanı olarak spor yönetimi, spor ve fiziksel aktivite ile ilgili ürün veya hizmet üreten kuruluşların planlama, organizasyon, yöneltme, kontrol, bütçeleme, liderlik etme ve değerlendirme becerilerinin birleşimi olarak tanımlanabilir. Profesyonel hazırlık alanı olarak spor yönetimi ise ilk olarak Amerika'da ortaya çıkmıştır. 1966'da Ohio Üniversitesi'nde spor yönetimi yüksek lisans programının başlatılması ise ilk uygulamalı spor yönetiminin hayata geçmesini sağlamıştır. Bu tarihten sonra özel alanlarda profesyonel spor yönetimi hazırlık programları sayısı artmış ve spor yönetimi eğitim programları yaygınlaşmıştır. Spor yöneticilerinin yarattıkları teknik ve teoriler diğer kurumlardaki yöneticilerin teknik ve teorilerine benzerdir. Fakat stratejik yönetim, organizasyon yapısı, insan kaynakları yönetimi, liderlik ve organizasyon kültürü spor organizasyonlarının yönetiminde farklılık gösterir. Stratejik yönetim rekabetçi çevrede organizasyonun yerini ve pozisyonunu analiz etmeyi içerir. Uygun stratejiyi belirlemek için de amaç ve yönün iyi belirlenmesi gerekir. Bir spor organizasyonunun başarısı büyük oranda stratejik kararların kalitesine bağlıdır. Organizasyon yapısı ise birçok insana göre farklı modeller ve raporlarla temsil edilen organizasyon şeması üzerinde belirli bölüm ilişkilerinin gösterildiği bir olgudur. Spor organizasyonları için iyi bir organizasyon yapısı oluşturmanın yolu, gönüllü ve ücretli çalışanları motive edici, dengeli ve eşit bir kontrol süreci geliştirmekten geçer. Spor yönetiminin ayırt edici özelliklerinden bir diğeri olan insan kaynakları yönetiminin tanımında ise 3 tip yaklaşım söz konusudur. Bunlardan birincisi insan kaynakları yönetimini personel yönetimine verilen yeni bir ad olarak ele alan yaklaşımdır.
İkincisi, insan kaynakları yönetiminin bir kurama dayandırılması gerektiği ve bu kuramın da sosyal bilimlere dayalı geliştirilebileceğini savunan yaklaşımdır. İnsan kaynakları yönetimini ele alan üçüncü yaklaşım ise stratejik insan kaynakları yaklaşımıdır. İnsan kaynakları yönetimi kısaca genel işletme veya spor organizasyonlarını temelde etkili ve tatminkar iş gücü sağlama işi olarak açıklanabilir. Fakat bazı spor organizasyonlarının büyüklüğü yönetimsel zorluklar ortaya çıkarabilir. Spor endüstrisindeki bu karmaşık yapı ise spor yöneticilerinin de işini zorlaştırır. Liderlik de spor yönetiminin ayırt edici özelliklerinden biridir. Spor organizasyonlarını idare eden yöneticiler ortak bir amaç doğrultusunda ve takımın bir parçası olma yolunda kendi vizyonlarını takip etmeleri için başkalarını etkilemek zorundadır. Bu doğrultuda sporda başarılı lider olmak için çeşitli hususlara dikkat etmek gerekir. Bu hususları ise verimliliği sağlayıp sürdürmek, olumlu ve etkin bir iletişim kurmak, örgütsel amaçlarla bireysel amaçları birleştirmek, çalışanların ve sporcuların motivasyonunu üst düzeyde tutmak, çalışma ortamını en iyi şekilde hazırlatmak ve iyi bir rol model olmak şeklinde sıralayabiliriz. Bir diğer spor yönetiminin ayırt edici özelliği olan örgüt kültürü ise örgütsel performans, çalışanların bağlılığı, işbirliği, etkililik, iş performansı ve karar verme ile ilgilidir. Bir organizasyon içerisindeki bireylerin veya grupların değer ve normları o organizasyonun kültürünü oluşturur. Buraya kadar spor yönetiminden bahsettik. Şimdi de bir diğer konumuz olan spor organizasyon tiplerinden bahsedelim. Spor organizasyonları beden eğitimi sınıflarından profesyonel spor kulüplerine, üniversite spor kulüplerinden spor federasyonlarına, Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nden çeşitli spor birliklerine kadar geniş bir yelpazede yer alır. Bu organizasyonlardan bir bölümü gönüllü, bir bölümü de zorunlu olarak kurulur. Uluslararası organizasyonlar içerisinde küçük ve son derece basit ikili dostluk müsabakalarından büyük ve son derece karmaşık olimpiyatlara kadar her türlü çok uluslu organizasyon bulunur. Ulusal organizasyonlar içerisinde ise hazırlık turnuvaları, yerel ve bölgesel müsabakalarla ulusal çapta şampiyonalar yer alır. Bunların haricinde engellilere yönelik ulusal ve uluslararası özel spor organizasyonları da bulunur. Bir başka sınıflandırmada organizasyon tipleri halk sektörü, kar amacı gütmeyen sektör ve profesyonel spor olarak 3 bölüme ayrılır. Başka bir sınıflandırmada spor organizasyonları özel organizasyonlar ve halk organizasyonları olmak üzere iki temel kategoriye ayrılır. Özel organizasyonlar kar amaçlı ve kar amaçlı olmayan organizasyonlar olarak iki türde gerçekleşebilir.
Kar amaçlı organizasyonlar bireysel ve grup yatırımcıların sahip olduğu ve bu kişiler tarafından yönetilen organizasyonlardır. Bu tip organizasyonların birincil amacı sporla ilişkili ürün veya hizmet satışı ile sahibine kazanç sağlamaktır. Kar amaçlı organizasyonları da temelde üçe ayırabiliriz. Bunlar tek sahiplik, ortaklık ve kolektif sahiplik organizasyonlarıdır. Tek sahiplik organizasyonlar bir kişiye ait olan organizasyonlardır. Anadolu Efes basketbol takımı bunu örnek olarak verilebilir. Sahibi birkaç kişi olan organizasyonlar ise çoğunlukla firmalara ait takımlar veya organizasyonlardır. Kolektif organizasyonlarda ise büyük dernekler, birlikler ve şirketlerin sahipliği söz konusudur. Ülkemizde Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray gibi kulüpler bu organizasyon tipine örnektir. Halk organizasyonlarında ise özel organizasyonlarda olduğu gibi kar amaçlı bir iş ve çalışma söz konusu değildir. Bu organizasyonlar resmi, gönüllü ve yarı halk olarak üç gruba ayrılır. Resmi organizasyonlar merkezi yönetim, yerel yönetim veya devlet destekli organizasyonlardır. Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı rekreasyon amaçlı parklar ve bahçeler buna örnek olarak verilebilir. Gönüllü organizasyonlar ise tamamıyla gönüllü katılımla yürütülen ve herhangi bir destek almayan organizasyonlardır. Örneğin kanserle savaş haftası etkinlikleri bu organizasyonlara örnek olarak verilebilir. Yarı halk organizasyonlar ise devlet tarafından desteklenen ancak bir kurum veya kuruluşun bünyesinde yer alan halkın katıldığı organizasyonlardır. Üniversitelerde düzenlenen kampüs rekreasyon etkinlikleri de buna örnek olarak verilebilir. Spor örgütlerinin genel çevresi birçok sektörden oluşabilir. Ekonomik, politik, sosyokültürel, yasal, demografik, ekolojik, teknolojik, iş ortamı, alan ve algılanan çevre, spor örgütlerinin çevresinde yer alan unsurlardır. Spor endüstrisinde ise ürünün çeşidiyle ilgili olarak 3 ana bölüm bulunur. Bunlar spor performans, spor üretim ve spor promosyon bölümüdür. Spor performans bölümü tüketicilere katılımcı veya seyirci olarak ürün sunan bölümdür. Spor üretim bölümünde ise ihtiyaç duyulan ve talep edilen ürünler yer alır. Bu ürünlere ekipman, giyim ve antrenör örnek olarak verilebilir. Spor promosyon bölümü ise spor yönetimindeki en popüler alanlardan biridir. Promosyonel etkinlikler, sponsorluklar veya promosyonel ürün üretimleri bu bölüm içerisinde gerçekleştirilir. Evet arkadaşlar, spor yönetimi programımızın ilk bölümü olan Spor Yönetimine Giriş, Temel Konular isimli bölümümüzü sonlandırmış bulunuyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.